Tatam, havadan geldim.
Evet arkadaşlar, babam bakalım sakladığım bebekleri bulabilecek mi?
Şu bir dondurma.
Bebek saklambaç oynuyoruz. Baba bir şey kaçırmadın mı?
Evet. İki. Dur bakayım, bilmiyorum.
Baba gözünün önünde.
Burada buldum. Bu mu oluyor?
Ee,
Üç. Aha, yumurta. Bu muydu?
hayır onu saklamadım ki.
Dört. Bunun altındakini buldum.
Baba bu sayılmıyor.
He tamam, pardon.
Baba gözünün önünde şeyi nasıl göremezsin?
Aa, <laughs> ama daha bakmamıştım ki. Tamam, bu sayılmıyormuş. Kaç tane saklamıştık ya?
Bir, iki, üç, dört tane buldun şu ana kadar. Beş, beş oldu.
Beş tane bulduk.
Çocuğu. Bir ipucu ister misin? Ona koymadım.
Tamam. İyi yapmışsın.
Bir ipucu ister misin?
Dur önce bir bakayım. Mesela şöyle bir kaldırayım. Yok artık. Bu vardı. Öbürküler yoktu. Değil mi?
Hı hı.
Onlar nereden çıktı ya? Şok oldum bir de. O kadar çok şeyim var dedim ya.
<laughs>
Hı hı.
Onda başka yok. Kurcalamana gerek yok yani.
Tamam. Şu defterlerimizi şöyle yukarı koyalım ki yerlerde ziyan olmasınlar. Aha. Üçünü birden buraya koymuş.
Hı hı.
Hı. Bunun altında da sanki bir şey var gibi geldi.
Yok yok.
Burada var mı? Burada yok.
Yok, oraları kurcalama. Oralarda hiç yok.
Hiç yok. Tamam.
Ama şu köşede olabilir. O köşe değil.
Burada bir şey var mı?
Yok orada.
Tamam.
Karışıklığın içine saklamam ben.
Aha, bu mu?
Tık tık. Evet. Burada bir şey yok.
Burada yok. Şapkanın altına bakayım.
Yok. Yok.
Bunun altında yok. Buraları koymadı zaten.
Evet.
Buraya. Çekmeceye koymadım. Burada yok. O zaman yastıkların altına
No.
koymadı. He, Nilo'nun kafasını gördüm. Ding dong. Buradan da gördüm. Ding dong.
Baba.
Bunların altında var mı?
Şurada bir şey, bir şey olabilir de. Yokmuş. Ben öyle hatırlamışım ya.
Acaba bu altlara falan koydum mu?
Hat <laughs> Oraya koyduğumu hatırlamışım. Yanlış hatırlamışım baba.
Oh, altlarda neler var neler var. Bir sürü şeyler var altlarda.
Yanlış hatırlamışım. Boş ver.
Altlarda bir sürü şeyler var.
Penti, penti.
Hoppa.
Ben varım, değişme varım.
Buldum.
E şu gözünün önünde şey hiç göremiyorsun. He.
Aha, saçını buldum. Saçını buldum. Burada yok. Burada da yok sanırsam.
Yok yok.
Burada yok.
Bu son bebekti galiba. Bekle.
Son muydu?
Tada.
Aa.
Ya ondan dolayı değil. Böyle gösterdim sadece.
Burada bir şey yok mu?
Yok. Bak şunlar var sadece.
Heh, tamam. Tamam.
Tamam.
Formalarımı gördün mü?
Bitti mi?
Galiba bitti.
Galiba bitti. Kaç tane bulmuşuz?
Evet.
Bunu saymıyorduk.
Bunların hepsi
İki tane burada, dört burada, altı burada, sekiz burada, on burada, on iki, on dört tane. Tamam.
on dört. Sıra babamın saklamasında.
Evet.
Al baba, kamera sende, istediğini yapabilirsin. İstersen sakladığın yerleri göster.
Tamam. Önce kamerayı kapat, alan dolmasın. Havadan geldi kızım. Buyurun. Aha. Ben de bunu ocak zannedersin. Orada hiç bulamazsın zannedersin. Ne çabuk buldun sen onu ya. Çıkmaz tabii. Bir dakika kamerayı. Kamerayı tut kamerayı. Önce şunu yatıracaksın telini, sonra çıkartacaksın.
Tamam.
Tamam.
Ayağımın altlarında bir şeyler hissediyorum.
Bilmiyorum.
Tadam.
Tamam. Koy minderi yerine.
Alayım.
Al. Minderin üstüne toplayalım. Aha. iki, üç. Bunu da buldu. dört. Aha. beş.
Burada var mı yok?
Evet. beş. Evet. beş. Çok yaklaştı ama. Oo.
Baba bunu niye buna bağladın?
altı. Aha. yedi. Aha. sekiz. Evet. dokuz. Orada yoktu.
Yok. Yanlışlıkla düştü.
Yanlışlıkla düştü, evet. Yanlışlıkla düştü ve çıktı. Ç- çanta düşmesi bulamayacaktı belki. on. Evet, doğru yerlerdesin ama elledi bıraktı. Yanlışlıkla elledi bıraktı. Hala gözünün önünde ama bakmıyor işte. Yanlışlıkla elledi bıraktı. Bıraktın diyorum. Bırakmadığın şey o. Hala elinde o senin. Bıraktığın şey gördün mü? He. on bir.
Burada mı bir şey vardı?
Onda yok. Battaniye aldın bıraktın, ucu çıktı. Ve hala görmedin. Tamam, orada o kadar. on bir. Aha, üstüne bastı geçti.
Hmm.
He. Çok yakınlarda. İkidir üstünden geçiyor gidiyor falan bir şey yapıyor. Hala böyle ayak ucu kadar yakın. Yanından gelip gelip geçiyor. Yanından gelip gelip geçiyor. Ona bakıyor, onu görmüyor. <laughs> Nihayet sonunda oldu. Evet.
Bekle tabii.
Bu bozulmuş mu?
Ay yıldızı bayrağım, her şeyim sensin. Ay yıldızı bayrağım. Titmeyen, evet. Evet. Say bakalım kaç oldu? Belki on dört oldu.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven,
on iki,
twelve,
thirty,
thirty.
he, yirmi,
Baba bir tane kaldı.
thirty, fifty.
Baba bir de görüşürüz arkadaşlar.
Çok net değil ya. Annen şeyi çok kötü çekiyor. Niye telefon öyle?
Bilmiyorum.
Bay bay.
Görüşürüz.